Herkese merhabalar. Ben kripto madenciniz Ahmet. Umarım görüşmeyeli iyisinizdir ve sıkıntısız bir şekilde madenciliğinize devam ediyorsunuzdur. Farkındaysanız arkadaki kasayı kapattım. Çünkü son videoda e, çok fazla yorum aldım, çok fazla tavsiye aldım. Çok teşekkür ediyorum. Kalsın diyen de oldu, kalmasın diyen de oldu. Ama çoğu insan kalmamasını söylüyor. Neden? Bir, bu çalıştığı zaman, ben de bunun farkındaydım. Bu kasa çalıştığı zaman ses yapıyor. Mikrofon da onun sesini bastırmak için arkadaki sesleri alırken bir cızırtı oluyor. Muhtemelen bu videoda cızırtı olmaması lazım. Eğer olursa söyleyin. Yani bakın bu video gerçekten iyi olmalı. Eğer iyi değilse ben bir şeyleri değiştirmem lazım. Çünkü mikrofon ayarını yaptım. Bakın şu an burası çok sessiz. Bakın farkındaysanız mikrofon yukarıda, önceden aşağıdaydı. Şu an olması gerektiği kadar bir karış var. Ben bunları bilmiyordum. Yavaş yavaş öğrendim. Ayarlarını da yaptım. Yani şu an ses mükemmel olmalı. Değilse artık yine üçüncü defa mikrofon alacağım. Alırsam da artık yaka mikrofon alırım zaten. Kapattım şu an kayıt alıyorum diye. Ben bunu taşıyacağım. Çünkü her video çekişimde kapatamam. Yani biliyorsunuz kapatılmaz yani. Işığı da açtım. Çünkü insanlar ışık kapalı olunca kamera odaklayamıyor seni bazen dedi. Haklılar, ben de birkaç defa onun onu fark ettim ama sebebinin o olduğunu bilmiyordum. Yani demek istediğim artık bizim setup'ımız bu şekilde. Ama benim önceden çektiğim video var. Daha montajını yapmadım. Onlar ne yazık ki eski setup'ta çekilmiş videolar. Yani şimdiden kusuruma bakmayın. Yine böyle cızırtı duyacağınız birkaç video olacak. Çünkü onları çektim artık. Boşluğum vardı, çekmiştim. Baştan da çekemem, kusuruma bakmayın. Şimdi yavaştan konuya başlayalım. Arkadaşlar bu video benim için çok değerli bir video olacak. Çünkü yani ben YouTube kanalını açarken araştırmıştım. Yani baktım işte YouTube kanalı nasıl açılır, nereye dikkat edilmelidir falan diye. E, çoğu insan diyor ki işte aman korkmayın, ilk başta çok fazla takipçi gelmez. En az altı ay beklemeniz lazım. bin takipçi ulaşmak çok zordur. Ondan sonrası kolaydır falan diye. Ben de açtığımda açıkçası yani çok beklentim yoktu ama yani açalı iki ay oldu galiba. iki buçuk ay mı oldu bilmiyorum. Ya altı bin kişi olduk ya. Yani inanamıyorum ve bugün çok güzel bir şey başardık. Arkadaşlar bugün altı bin kişi olduğumuzdan dolayı burada altı bin, Discord'da dört bin kişiyiz. Ama on bin kişi demeyeceğim çünkü çoğu insan orada buradan geldi Discord'da muhtemelen. Hadi altı bin kişi diyelim. Bu altı bin kişi sayesinde ben bir indirim kuponu aldım bir tedarikçiden ve tedarikçi de yani iyi bir tedarikçi. Öyle kötü bir tedarikçi değil. Bayağı beni adam yerine koydular, görüştüler, toplantı yaptık falan. Yani çok mükemmel bir gün benim için bu. Büyük bir başarıya imza attığımızı düşünüyorum topluluk olarak ve size çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben size bu konunun nasıl ilerlediğini anlatmak istiyorum. Çünkü biliyorum az önce de söyledim. Burada altı bin kişiyiz. Discord'da dört bin kişiyiz. Yani Discord'u takip etmeyen insanlar da var.
Onlara şöyle hızlıca neler olduğunu anlatmak istiyorum. Eğer siz beni Discord'da takip ediyorsanız buraları atlayabilirsiniz. E, boşuna sizin zamanınızı ben çalmak istemem açıkçası. Şimdi Discord'a gelmeyen arkadaşlarım öncelikle lütfen gelin. Bakın yani orada çok daha böyle nasıl desem samimiyiz. Yani şimdi burada sonuçta ben konuşuyorum, siz dinliyorsunuz. Bir sorunuz oluyor. Sorunuza ben cevap veriyorum. Yorumlara her zaman cevap veriyorum. Ama sonuçta bazen beş saat sonra cevap veriyorum. Bazen bir gün sonra cevap veriyorum, veriyorum. Ama inanın sürekli Discord'dayım ben. Yani sohbet de ediyoruz. Güzel oluyor. Ve inanın oradaki en bilgisiz insan benim. Yani bana hocam hocam diyorsunuz ama yani ben hocaysam oradakiler artık doktorasını yapmış insanlar, öyle söyleyeyim. Ya da şöyle söyleyeyim, onlar hoca, ben çırak bile değilim. O yüzden bakın gelin, inanın orada çok daha verimli madencilik yapacağınızı ben düşünüyorum. Şimdi size yaşadıklarımızı anlatayım. Bundan iki üç hafta önce, üç hafta olmuş olabilir. Bir arkadaşımın, yine Discord'da yönetici olan bir arkadaşımın tavsiyesiyle, bir fikriyle aslında bu fikir doğdu. Kendisi sağ olsun sunucumuz için ucuza termal pad arayışlarına girmiş. Böyle tedarikçilere, yurt dışı tedarikçileri bu arada, yani böyle çok iyi markaların müşteri hizmetlerini bulmuş. Mail atmış, demiş ki bakın bizim böyle YouTube kanalımız var, Discord'umuz var, bize bir indirim yapar mısınız diye. Sağ olsun o ilgilendik başta. Aslında fikir ondan çıktı. Sonra kendisiyle konuştum ve dedik ki yani biz böyle yurt dışı kovalamaktansa yurt içinde bizim sürekli ihtiyacımız olan şeyler neler? Riser bir kere yani sürekli ihtiyacımız var. Sen sistemini büyütmesen bile Riser bozulabilen bir şey. İşte seksen doksan lira yani alınıyor. Yani alman gerekiyor. Sen şu an bir kasa kurmaya kalksan yüz bin liraya kuruyorsun. yüz liralık bir işte sürekli bozulan bir şey ne yazık ki var. Alman gerekebiliyor yani. E bunun dışında e, sistem büyütüyorsun. Power supply alman gerekiyor. Anakart alman gerekiyor. İşte bazen ne yapıyorsun mesela? dört tane ekran kartı başlıyorsun. beşinci ekran kartını takacaksın. Power supply'ın yeterli değil. E, power supply alıyorsun. E, bu sefer de e, power supply'ı ikinci bir power supply alman gerektiği için power supply birleştirici alman gerekiyor. Yani sürekli böyle aslında bizim bir şeyler alıyor olmamız gerekiyor değil mi? Dedik ki biz o zaman bir tane tedarikçi bulalım. Diyelim ki ya biz burada altı bin kişiyiz. Yani biz sizden alalım her şeyimizi. Yani tek bir muhatabımız olsun ve bize bir de indirim yapıverin yani diye böyle bir aklımıza fikir geldi. Ben de beni tanıyan tanıyor artık. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Çok böyle hep kötüyü düşünen, aman insanlar yanlış düşünmesin, şöyle olmasın diyen bir insan olduğum için hemen Discord'da bir tane kanal açtım. Dedim ki arkadaşlar sizin illaki tedarikçileriniz vardır. Alışveriş yaptığınız işte e-ticaret siteleri vardır. Sürekli alışveriş yaptığınız e, linkler vardır. Ya da işte telefonla alo abi işte benim şuna ihtiyacım var dediğiniz kişiler vardır. Onların numaralarını bana verin. Ya benim de var ama ben benimkini istemiyorum. İnsan yanlış anlamasın. Hani bundan para kazanıyorum sanmasın diye. E, siz verin. Sizin önerdiklerinizden ben Birini bulayım. Hepsine, e, hepsiyle konuşayım. Bize işte indirim yapın diye. Bakalım ne çıkacak diye yazdım. Sağ olsun sunucudaki herkes de cevap verdi. Şöyle oldu. E-ticaret sitelerindeki çoğu linkin ucu Türkiye'deki iki tane kurumsal tedarikçiye gitti. Ben bu iki kurumsal tedarikçiyle görüştüm. Bir tanesi de anlaştım. Anlaştığım şirkette Canda Grup. Şimdi burada bir duralım. Bir şey daha söyleyeceğim. Bunun dışında bana bireysel, yani şahıs tedarikçileri numaraları da verildi. Hani şey gibi düşünün, işte ihtiyacınız olduğu bir şey arıyorsunuz, abi şu var mı sende diye. Hani anlatabiliyor muyum? Böyle bir şirket değil veya bir kurumsal bir yapısı olmayan tedarikçilerin numarası da verildi bana. Onlar çok yanaşmadı. Bunu niye anlatıyorum bu arada? Belki şimdi videoyu aç- atınca dersiniz ki ya sen bu kadar indirim almışsın ama bak bu adam daha fazla indirim veriyor dersiniz diye anlatıyorum bunu. Bireysel tedarikçiler çok yanaşamadı. Çok da haklı sebepleri var. Neden? Bir kere bir, yeterli sermayeleri olmadığı için herhangi bir kur dalgalanmasında böyle arada kalabiliyorlar veya yeterince stokları olmuyor. Bakın altı bin kişiden bahsediyorum. Yani altı bin kişiye tedarikçilik yapmak, sürekli evet bende bu ürün var diyebilmek bir sermaye gerektiriyor. Bir de yine sermayeden kaynaklı bana şunu söylediler mesela. Ben her seferinde size ürün yollayamam. Yani böyle yaparsam, tek tek yollarsam çok fazla kargo maliyeti çıkar. Onun yerine Ahmet Bey ben size yollayayım bin tane, iki bin tane. Toplam bana parayı verin. Siz kendi aranızda halledin dedi ama ben işte onu yapabilen bir insan değilim. Ben köprü olmak istiyorum. Bana verilmesin hiçbir şey. Ben çünkü bana verildiği zaman ne olacak? İlla ki üç beş kişi diyecek ki ya bu adam elinden geçiyor, acaba bu adamın bir karı var mı? Bir işte yarar sağlamaya çalışıyor mu kendine diye düşünmesini hiç istemiyorum. Düşünürse de üzülürüm. O yüzden ben dedim ki o bireysel tedarikçilere güzel fiyatlar verdiler bu arada. Yani bir tanesi güzel fiyat verdi. Diğeri dedi ben hiç yapamam abi dedi. Yani ben hanginize yeteceğim falan dedi yani haklı olarak. Dedim ki abi ben yani güzel teklif verdin ama hani ben alıp veremem. Şimdi bunu yaparsam ya hadi alan kişi almaktan vazgeçecek. Hadi verdiğim kişi üründen memnun kalmayacak. Bak bana patlayacak. Hani ben yapamayacağım için onlardan vazgeçtim açıkçası. Şimdi tekrar konuya dönelim. Canda Grup ile anlaştım. Açıkçası Canda Grup bu arada Türkiye'deki yani en büyük kurumsal tedarikçilerden bir tanesiymiş. Bunu ben bilmiyordum açıkçası. Kendileriyle bir indirim kuponu belirledik. Ben o indirim kuponunu açıklamalar kısmında bırakacağım, merak etmeyin. İnternet sitesine girdiğinizde herhangi bir şey aldığınızda hiç fark etmez. Hani kalem kalem vermediler. Alışverişinizi yaptınız, sepete gittiniz. Sepette o indirim kodunu yazdığınızda yüzde üçlük bir indirim sağlayacaklar. Yani şimdi baktığınızda yüzde üç çok bir şey değil, farkındayım. Ama yani başlangıç için bence iyi. Kendileri de zaten dediler ki hani başlangıç için bunu yapalım sembolik olarak. Bakalım bir yani nasıl gidiyor alışverişimiz, ona göre arttırırız dediler. Çok da teşekkür ediyorum kendilerine. Böyle ufak gibi gelse de benim için dedim ya çok anlamlı. Şimdi şöyle yapmak istiyorum. Ben bir ekran paylaşmak istiyorum ve Canda gruba girdim. Bir üye Üye olayım bir önce. Şu bize özel ürünlere bakmak istiyorum bir. Yalnız Arctic var, bayağı iyi. Tam R G B fanlar var. Şu an işime, yani benim kendi şu an işime yarayacak bir şeye bakıyorum da.
Tornavida seti. Tornavidam var, o yüzden gerek yok. Aa bak bu çok iyi. Bu tükenmemiş olsa bundan alacaktım. V dokuz Riser var. Bundan bir tane alacağım. Bir de bundan alacağım. Süper. Bakayım oldu mu? Ha tamam oldu. İşlemcilere bakalım. E, süper bak işlemci de var. İşlemciye ihtiyacım hiç yok. Çünkü B T C otuz yedi kullanıyorum. Şundan alabilirdim ama bende var zaten. Ben hem, hem bende şöyle bir dış mekanda var, bir iç mekanda var. Aradaki farkı kontrol ediyorum. Şundan bende var. Barbekü et yiyecek barbekü sıcaklık ölçer mi? Ben bunu kablonun sıcaklığını ölçmek için kullanıyorum. <laughs> Kabloyu böyle şey yapıyorum. Bir düğüm haline getirip şöyle sıkıştırıyorum. Kablo sıcaklıklarına bakıyorum. Şu A S I C kablosu yaktığımdan beri yapıyorum bunu. Çok garip bir şekilde mining ürünleri sekmesi yok ama slide şeklinde koymuşlar. Bir tane power birleştirici alacağım. Bir tane power birleştirici alayım. Tamam. V on, bir tane V on alacağım. Bir tane riser çoklayıcı. Riser çoklayıcı soran çok oluyor Discord sunucusunda. Alacağım bir tane. Ne kapağlıymış ya bu. Bir tane E-Sonic alayım. Tamam. Bir tane de ha bu H M altmış beş, bu Gladiator Intel. Garantili faturalı. Aynı gün kargoda süper. Bir tane bunu almak istiyorum ya. Bir ama şey yapacağım demiyorum. İşlemci istersem ne kadar? İşlemci falan da istiyorum. Ne kadar? Ve bunu da istiyorum. Ne kadar? Yalnız her şeyi veriyor olmaları mükemmel değil mi? Yani sorunca veriyor hepsini. Tabii isteyince pahalı oluyor ama olsun yani, iyi. Güzel, beğendim. İstemiyorum. <laughs> İstemiyorum. Çok pahalıya geldi çünkü. Niye istemediğimi söyleyeceğim. En son söyleyeceğim. Videonun sonunda söyleyeceğim. Söyleyeyim çünkü videonun videonun başlığına bunu yazacağım. Çekiliş yapmak istiyorum ya. Bu aldığım her şeyi vereceğim. Size vereceğim. Çekilişe katılım şartları da şu şekilde olacak ki zaten aslında bu şartların hepsini çoğunuz yerine getiriyor. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bu videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız ve abone olursanız hak kazanmış olacaksınız. Cuma günü de biliyorsunuz yeni bir aya geçiyoruz. Yeni aya geçişte ben ne yapıyordum? Ekran kartı fiyatları ve amorti süreleri videosu çekiyordum. O videonun sonunda kazananları açıklayacağım. İstemiyorum. Sepete ekliyorum. Şununla şunu biraz incelemek istiyorum. Ya bir şey diyeyim mi? Şimdi böyle şey olacak ama hani sponsorlu, yani sponsorlu değil, ben para almadım. Sadece in, indirim sağladılar bana ama sonuçta reklamını yapıyor da sayılabiliyorum sanırım şu an. Kötülemiş gibi olmayayım da bu anakartı ben beğenmiyorlar diye biliyorum insanlar ama neyse ya ben alayım. Çünkü bu on ikiliyi çok sevmiyorlar diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyor, yanlış hatırlıyor olabilirim. Bu anakartı bilmiyorum bu arada. Ama alacağım hepsini, sizlere vereceğim. Yorum yaparsınız. Yani bakın böyle de güzel olur. Biz direkt kendilerine canlı gruba feedback de vermiş olacağız. Geri bildirimde de bulunmuş olacağız. İyi olacak. Mesela B T C otuz yedi getirebiliyorlarsa getirebilirler. Çünkü gerçekten iyi ekran anakartları. İnsan beğenmiyor ama ben çok beğeniyorum.
Bende on tane var. Onu da gayet iyi çalışıyor. Tamam, sipariş tamamla diyorum. Şimdi şöyle bir kontrol edeceğim. Şöyle bir şey düşünüyorum. Birinciye bu anakartı veriyorum. bin dokuz yüz yirmi beş lira. İkinciye bu anakartı veriyorum. bin sekiz yüz elli beş lira. Üçüncüye çoklayıcıyla P S O bağlantı adaptörü veriyorum. Niye biliyor musunuz? Bakın bence çok mantıklı bir, yani mantıklı bir şey düşündüm. Abi adamın biri şimdi almıştır anakart, tamam mı? Üstüne iki tane ekran kartı takmıştır. Bir tane power supply almıştır kendine. O şekilde gitmiştir. Amortisini etmiştir belki. O işi büyütmek istiyordur. Bu işi büyütmek için ne-, neye ihtiyacı var şu an? Anakartın değiştir-, değiştirmemesi için. Çünkü herhangi bir anakartla başladı muhtemelen. Riser'ı çoklayıcıya ihtiyacı var. Bunu P C'ye takacak. Buradan Riser'ları çoklayacak değil mi? Ama bir şey, bir şey daha ihtiyacı var. Neye ihtiyacı var? Bir power supply'a daha ihtiyacı olacak bu insanın. Çünkü muhtemelen iki ekran kartla bu işi yaptığı için üçüncü ve dördüncü, beşinci alacağı ekran kartları power supply'ını beslemeyecek. Power supply'ı alacağı zaman neye ihtiyacı olacak? Çoklayıcıya da ihtiyacı olacak. Bunun ikisini kullansın o üçüncü kişi, üçüncü kazanan. E, değeri ne oldu? üç yüz altmış lira mı oldu? kırk lira desen üç yüz elli lira oldu. üç yüz elli beş lira oldu. Üçüncü kişininki de üç yüz elli beş liralık bir, e, hediye. Dördüncü kişiye de üç tane Riser. E, onun da, e, fiyatı ne oldu? yüz lira desen şuna, buna da yüzde iki yüz, iki yüz altmış beş liralık. Tamam, böyle anladınız mı? Birinci kişiye bu anakart, ikinci kişiye bu anakart, üçüncü kişiye bir Riser çoklayıcı ve Power Supply çoklayıcı. Dördüncü kişiye de üç tane Riser. İki tanesi V dokuz, bir tanesi V on. Bence iyi oldu. Hediye çekimizi kullanıyorum, ekliyorum. yüz otuz iki lira. Yani arkadaşlar şimdi yüzde üç dedik, az dedik. Şimdi görünce daha az olduğu belli oldu. Ama bakın bu başlangıç için. Yani bir anda bize yüzde on indirim yapmaları zaten beklenemezdi. İlk defa çalışacağız. Bizi görecekler. İnanıyorum ki biz büyüdükçe ve aktif oldukça indirim kuponumuz da artacaktır. Herhangi biri olsanız yüz otuz iki lira daha fazla verecektiniz ama şu an daha az veriyorsunuz. Böyle düşünün. Bence az ama şu an için bununla idare edeceğiz. Siparişi tamamlıyorum. Evet, ben alışverişimi şu an için bitirdim. Ee, umarım herkese hayırlı uğurlu olur. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da lütfen Discord sunucusunda benimle iletişime geçin. Bir sıkıntı yaşayacağımızı ben çok düşünmüyorum ama illaki olabilir. Ticarette ara sıra sıkıntılar çıkabilir. Bir sıkıntı olursa ben açıkçası kendileriyle muhatap olmaya hazırım. Siz de tabii ki de şikayetlerinizi iletin ama eğer benim iletişime geçmemi isterseniz ben seve seve sizin yerinize iletişime geçerim. Arada bir köprü olmak isterim. Tekrardan herkese hayırlı uğurlu olsun diyeyim. Umarım videoyu yararlı bulmuşsunuzdur. Sevgi ve saygılarımla herkese bol eşler diliyorum.